Çocuk o.
O çocuk da işte sen büyüdün şimdi de o yapıyor. Günaydınlar, hayırlı sabahlar olsun.
Açma.
Bırak bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Her şey kapalı. Buraya geliyor, bunları karıştırıyor. Değil mi Mimi? Bir de aç aç diyor. Allah'ım ya Rabbim. Hoş geldiniz bu arada hepiniz. Ee, bizim ev halkı yavaş yavaş kalkıyor. Yani biz kadınlar kalktık.
Ay kapanıyor bu.
Beyler de kalkar şimdi Rümeysa'yla kahvaltı hazırlayacağız hep beraber.
Ne yapıyor?
Onun devamını da artık e, Rümeysa'nın kanalında izlersiniz kahvaltı hazırlayışımızı.
Ne yapıyorsun annem?
Ne yapacak annesi sence? Dolapları döküyor.
Vallahi.
Bir de kızıyor bize kapat dediğim zaman.
Arkadaşlar ona annesi ona böyle yap.
Açıyor bir de Azad'a bakıyor.
Açamaz. Böyle yap.
Azat diyor ki o daha çocuk çocuk.
Açamaz.
Evet.
Kendi büyümüş de Mimi'ye öğretiyor. Bak açılmıyor Mimi, bak açılmıyor bak.
Alo.
O nasıl oyun yapıyor?
Bak.
Aa,
Allah'ım ya. Karabiber şimdi ağzına derse görürsün sen o zaman gününü.
aynen değil.
Mimi ne yapıyor?
Hadi bakalım. Evet kızlar, şöyle son gaz kahvaltı hazırlığı devam ediyor. Şurada çayımızı demledik. Fasulye de kızarıyor. Üstüne yumurta gelecek. Sonra sucuklu yumurta da var. Patates de e, kızarıyor, Rümeysa doğradı. Burada da tavuklar kızarıyor. Öyle. Ve burada da ben varım. <laughs> Şu an Rümeysa içeri gitti. Zaten tüm e, detaylı olarak o çekti, kanalı da çekiyor yani. E, çocuklar arasında harp çıkınca Rümeysa içeri gitti. Mimi ağladı babasının peşine, Akif duşa girdi. Öyle işte, kalksınlar kahvaltı yapsınlar. Buraları üstten toparlarız. E, akşama da bir şeyler hazırlarız, yemek falan. Yemek tam yemek de değil de öyle atıştırmalık. İşte tavuk mavuk da yaparız.
Akif haydi la Akif.
Şimdi Berfim de gelecek. Aha güzel Sevil'im de orada. Sevil bir el salla kız. Kız Sevil sen kaç yaşındasın onu sormuşlar.
Ha ben kırk beş yaşındayım.
Ya benden yaş kızlar. Maşallah deyin. Vallahi nazar değersin, Sevil hepinizi yakar.
bir Nisan'da doğdum şekerim.
bir Nisan, ben de on Nisan'ım. Belki oradan ay.
Bir, bir Nisan şaka, şaka oluyor ya hani Nisan bir şakası.
Ee. <laughs>
O zaman doğmuşum.
Nisan bir şakası.
Aynen.
Hadi bakalım. Oh. Şöyle üzerlerine yumurta da kırıldı.
Şey kalkmıyor mu?
Can da uyanır şimdi.
He.
Ha, şu patatesleri de çıkarttım, onlar da oldu.
Bu çökerli bunlar biri.
He, onlar öyle götürmesi hazırladı zaten. Şunlar da pişti.
Abi bu kız.
<laughs> Rema. Şöyle kahvaltı masası. Hadi herkes sofraya hadi. Sevilciğim koş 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 koş. Pablo, Pablo sen de Mehmet yedin mi Pablo?
Buraya, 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 buraya.
Pablo. Ne kubanı? Sara nerede? Sara hadi.
Geç.
Bizim çok... <laughs> Mini'nin ayağına bakın, ayağına kurban olurum ki sen ciğer kutukuna. He. Takacak şimdi.
Görünüyor biraz.
Görünüyor mu?
Biraz.
<laughs> Azıcık var. Hemen kocişime bir kahve yapayım. Kahven de bitmek üzere Can. Vallahi son.
Nereden aldıydın onu?
Türkiye'de şeyde adı neydi?
Türkiye'de.
Viyana'dan aldıydık.
Ha.
Ee, vallahi Aylin'cim Allah razı olsun ki senin sayende şöyle kahve yapıyoruz her gün mis gibi.
E şeye gideceğiz ya. Dişçiye.
He giderse alak. İki üç tane alaksan seviyor.
Sen nereden aynısı yaptın? Azat öyle.
Az çiçek çekiyor Sevil'e. Sevil harıl harıl iş yapıyor içeride kızlarla birlikte.
Çorap.
Ben de mutfağa geçtim. Can sen iş elbiselerini de kurudu. Onları da hemen çıkarıp katlayayım.
Aynen.
Şey torbana koyayım da sen hazır olsun.
Yarın kaçta gidiyoruz şeye?
Evet yarın biz büyük gün yarın erken kalkacağız.
Kaya. Yarın giderek ya iyi olur. Ben şeye de bineriz telefere.
Evet trifrike verme zaten onun için çok istiyorum.
Ben de onun için.
Sevil ondan korkuyormuş, o bilmiyor.
Oo ben bayılıyorum o telefere.
<laughs> Dedim valla Sevil ben binerim.
Çok güzel adrenalin. Bir de karşıdan karşıya gidiyor oradaki.
E, dağa çıkartıyor işte. İnşallah kar erimemiştir.
Karşı dağa gidiyor öyle üst tarafa. He?
Diyorum inşallah kar erimemiştir.
Ya erise de bineriz ne olacak?
Ama internete bakıp hep kar var.
Bir saat mi buraya gideceğimiz yer?
Yok bir, bir saat mi bir buçuk saat uzak. Seyhan geçen e, Hatice tatile geldiydi.
Red Bull balkonda var la.
Aa onlar çekmedi de buzdolabına koysanız ya o Red Bull'ları.
Orada yok mu şey? Azat.
Yapma yenge sürpriz. Valla Sevil gelir şimdi seni kabloyla asar.
Öyle kızım.
<laughs> Valla. Hadi bakalım kahve pişti.
Balkonda vardı ya Red Bull.
Azat, Se Sevil yenge benim gibi sabırlı değil vallahi. Yazık kadını oynatıyorlar, fişi çekiyorlar.
Akif.
Oo kahveye gelin kahveye.
Kahva. Hakim.
Al Musti kahven hazırdır. Hadi afiyet şeker olsun. Ben de hemen şurada su üstüne verdim kaynamaya başlasın. Hemen şu e, kuruları haşlayayım. Sevil dedi ben doldururum. O kendi yap, yaptığı gibi yapsın. Ben de kek yaparım değil mi? Rümeysa de temizlik oralar toparlıyorlar. Keşke her gün misafir gelse.
Baktın mı balkonda? La kahve içiyorum la.
Nasıl harıl harıl iş yapıyorlar evde bir görseniz var ya.
Bir saat mi?
Misafir de dersi yabancı B F gelecek. Suyu çektim Akif. <laughs> Hadi bakalım.
Ne bir saat mi? Daha yeni kalktım la.
Sıradan normal e, standart Türk keki yapacağız. Her şeyi bir arada karıştıracağız.
Ama Türk keki yap yapacağız.
Evet, havuçlu kek yapıyoruz.
Bundan da dökeyim. Şimdi ondan.
Şimdi onu değil, onu en son dökeceğiz Azad'ım.
Bunu dökeyim.
Onu.
Onu da sonra yapacağız. Dur anne sana sıra sıra verecek.
Ve buna karıştırıyorum.
Şu pul biberi mi lan?
He, o pul biberi.
Anne bunu karış.
Sevil de bu arada e, dolmanın içini hazırlıyor.
Ben de bunu karıştırıyorum.
O dolma, o da az bir şey vardı zaten.
Anne bir de bir kaşık karıştır.
He. Evet Azadım, şöyle bir e, bardak da sıvı yağ katıyoruz kekimize.
Anne bir kaşık karıştırayım. Bir kaşık, bir kaşık.
Evet, bir kaşık karıştıralım bir ablaları, biraz karıştıralım.
Biraz kay, ama ben karıştırıyorum.
Tamamdır, onu vırt vırt da yapacağız, mikserle yapacağız Azat.
Neyse anne karıştırma seviyorum.
Ha sen seviyorsun, tamam.
Ay.
O, o ne biliyor musun? Onu sonra şey derken bir şey karışık koyacağız Azat.
Onlar benim yağ diyor ki benim.
Hı?
Şimdi biraz un katacağız.
Ben
Kızlar bunları şimdi şu an ölçüyle yapmıyorum. Hep göz kararı yapıyorum.
bana kum anne. Ben kumdayım.
Sayfada tarif vardı e, kek.
Ben şimdi karıştırayım.
Şimdi karıştır.
Tamam.
Hayır, tuz yanında daha değil mi abi?
Tamam.
Ya ona kadar toz çıkıyor biliyor musun?
Bir şey kaydı.
Şu kurutmayı aldım da biraz daha tozdan kurtuldum.
Ha traknasını temizleyince çıkıyor ya.
O bütün tozları şey yapıyor.
He işte.
E, götürüyor.
Hı hı.
Döktüm bak.
Bendeki de öyle.
Sen şimdi sana kızacak.
Kekimiz şöylece hemen e, yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz. Hadi bakalım. Kekimiz de pişmeye başladı bu şekilde. E, sıra sıra her şey oluyor işte. Ben Sevilcim de dolmaları dolduruyor.
He dolmaları şey diyor da pişince
Oo, enfes duruyor. Az bir şey zaten kız. He.
Asya getirmem lazım.
Ha şey yetmez mi kıyma?
Ama o zaman başka, o
Azıcık azıcık dolduruyorlar
Yok
zaman başka bomba.
zaten bunun içine.
yok az az doldurayım he.
Başka bomba.
He. Hadi bakalım.
Başka bomba yok.
Kızlar e, şurada da hemen e, kısırın malzemelerini de yıkayayım, doğrayayım, hazırlayayım. Bulgurunu ıslattım güzelce. E, salçasını da erittim, üstüne döktüm. Bunları da hemen yıkayacağım, e, doğrayacağım içine küçük küçük. Burada da Sevilciğimin dolmaları kaynıyor kısık ateşte. Tamamen Sevil yaptı dolmayı. Hepsini hiç ellemedim. Şurada da kısırın bulguru hazır. Ve hemen yerimize geçiyoruz. Hadi bakalım hemen şunları doğrayayım bir. Ee, kızlar da bu arada hazırlanıyor. Dersiniz düğüne gidiyoruz. Baba az da elimi kırtlıyor da. Ee, işte hazırlanıyorlar. Sevil'i biraz dinlenme moduna gönderdim kadın. Dedim git biraz uzan kendine de. Valla ben Sevil'in yerinde olsam gider biraz azıcık yatardım kendimi. Yok illa iş yapacak. Gerçi insan öyle oluyor. Bir yere gidince insan yerinde duramıyor. Daha da iş yapmak istiyor.
Önce.
Değil mi?
Yemez.
Bu arada hıyar kalmamış evde.
Ay, aa, korkuyorum.
Yavaş yavaş bombaları atmaya başlamışlar. Bugün havai fişek inşallah e, atarlarsa dışarıdakiler görünüyor. Bizim balkonda falan da görünüyor. İzleriz kendimize, değil mi? Ben de çok severim havai fişek izlemesini de. Eskiden daha çok güzel yaparlardı da. Şimdi korona var işte, çoğu yerde yasak. E, atmaları bile yasak kızlar. Ceza, bir de para cezası veriyorlar. Her şeyi doğrayıp şöyle kaseme boşaltacağım, hazırlayacağım. Sonra da karıştırırız. Biraz da ince marul doğrayalım içine. Dolmalar da bu arada pişiyor. Kokusu enfes geldi. Zaten bol e, kıymalı, yani etli. Tabii ki lezzetli olur. Heh. Şöyle ince ince doğrayak. Bol yeşillikli kısırı acayip severim kızlar. Kız o hangi yöreydi? Urfa mıydı? Vallahi Antep miydi? Bir tarafta da böyle içine yumurta kavurup döküyorlar. Öyle de çok güzel oluyormuş da hiç denemedim. Yani bizim bu taraflarda öyle hiç yok yumurtayla e, yapıp yiyenler. Japonlar çok öyle yapıyor. Kız o Çinci amcalar. Onlar da öyle pirinç pilavının içine falan o zebzeli pirinç pilavı yapıyorlar ya. E, onun içerisine de yumurta kavurup döküyorlar. Ha, Kadir abi gelmiş. Hoş geldin Kadir. Ha, sen bugün çalışıyormuşsun ya, ben hiç bilmiyordum. Evet kızlar, e, malzemelerimi doğradım. Her şeyim hazır. Dereotu, maydanoz. Burada da diğer malzemelerim var. E, hepsini döküm içerisine karıştırayım. Hazır dursun. E, kısır biraz durduğu zaman da dinlendiği zaman da çok lezzetli oluyor. Birbirine tadını versin.
İşimiz var, gücümüz var Nail. Kim?
Biraz da nar eşkisi yapalım.
Yamuk çiğ sandım.
Çiğ mi sandın o pişmiş? Oh. Nasıl güzel bir kısır oldu. Ay.
Hı hı.
Hoş geldin. Ay açamıyorum. Şimdi şu güzel tavuklarımızı sosları sadece tavuk baharatı, karabiber, tuz. Bu arada tavukları da Sevil getirdi. Tompiş tompiş, biri Sevil, biri de benim. <laughs> Akif aynı bizim tipimizden getirmiş tavukları Sevil.
Şey, beyaz gel işte orada.
Ee, çok güzel tavuklar. Hadi bakalım kısık ateşte pişsin. Evet. Kekimizin de son hali güzelce pişti.
Ondan sonra hazır.
Ne?
Şurada geçen Kadir yapmıştı.
Ettin mi bana?
Rümeysa seviyor diye dolaba attıydım. Bugün onu da yerler. Cookies'li. E, bu arada zaten e, kek içerisinde meyve olduğu için, hani havuç mavuç olduğu için ceviz falan ağır oluyor. Şu kadar kabarmıyor. Normalde bu kekler böyle kabarır ya. İçinde ağırlık olduğu için şöyle normal bir şekilde. Bir de zaten az küçük ölçüde yaptım ki az olsun diye. Öyle işte. Tavuklar ne alemde pişmeye başlamışlar. Beyhangil de yoldalar, gelirler biraz. Şimdi Beyhan da bir şeyler hazırlamış. Çok güzel. Beraber yeriz. Ben Musti Bey.
Evet.
Yeni yıl dileklerinizi alalım.
Mutlu yıllar.
<laughs> Başka?
Başka yok.
Yani Rabbim ha, sağlık, huzur versin inşallah.
Yani o içinde hepsi zaten söyledim.
Barışlar olsun inşallah.
İçinde hepsi içinde.
He, dünya, dünyavi, dünyavi mi diyorlar?
Bu
Hani tamam dini olarak bizim e, yıl dönümümüz değil ama dünya, bütün dünya genelinde e, yılın geçtiği bir sene. O yüzden değil mi? Herkesin yeni yılı hayırlı olsun inşallah. Hadi bakalım, afiyet olsun. Can da bu arada siyah domateslerini yiyor. Can onu öyle kahvaltıya doğrayacaktım, unuttum sabah.
çok güzel.
Turşu da güzel olmuş yine, açtık hemen.
Yeşil domates.
Ee, yeşil mi siyah mı karışık bir rengi var.
Karışık.
Öyle.
Evet.
Azadım, Azadım, hadi bakayım. Azadım kekini yaptı, sırtını değiştirmiş. Aha Mirzoş'um da buradaymış. Aha Berat'ım da buradaymış. Ne oldu Glibotçuk? Ne oldu?
Kabuğunu yedim.
Abo kabını yeme. Evet e, kızlar, Beyhan da geldi. Böyle bir sürü eşya getirmiş. <laughs> Zaten anlaşmıştık. O da kendince güzel şeyler hazırlamış. Patates salatası yapmış. Mantı bile yapmış. Şöyle de ıslak kek yapmış. Enfes çikolata sosu üzerinde şöyle. Ve e, çiğ köfte de yapmış, getirmiş. Hele bir kendisini görmeyin. Diyorum ki ben niye böyle paspal giymişim? Gel şuraya, şu tarafa geç, seni göstereceğim bir. Ah. Yemin ederim sanki düğüne gidiyor.
Kız yok normal.
Şu Rümeysa'yla bir de aynı olmuşlar. Rümeysa diyor Beyhan yenge e, kırmızı rujun eksik. <laughs>
Kırmızı ruj olmaz bize artık. Nasıl eşyalar?
E, vallahi her şey çok güzel görünüyor.
İnşallah beğenirsiniz.
He. Azat yumurtayı aldı bile. Aa, sen Mimi'ye getirmiş.
Aldı zaten bir ona bir de şeye. Mimi'ye.
E, Lina, Lina nerede?
Lina'nınki. Lina'nınki de var.
Ha, Lina'nınki de var.
He, onunki de var.
E, vallahi böyle güzel bir gece geçiririz işte hep beraber ama Şahiste gelmedi maalesef. Onu da çağırmıştık.
O niye gelmedi?
Zamanı yok herhalde, bir şey misafiri mi geliyor acaba bilmiyorum.
Annesi falan gelmiş galiba ondan.
He, onlardan dolayı gelmedi. Neyse artık.
He, Sevde de hasta.
He, Sevde de hastaymış. Otururuz gayrı sabaha kadar, ne yapacağız değil mi?
Hayırlısı bakalım.
He, nasıl süzülmeli, süzmeli, süzmeli seni.
Kız ne süzmesi kız süzmek nedir?
<laughs> Neyse daha böyle güzel kamera açıkken yeni yıl dileklerinizi alalım Beyhan Hanım. Belki sonra fırsatım hiç olmayacak. <laughs> E şimdi söyle ne olacak?
Şimdi mi? Ne
Rümeysa senden de alalım güzel kızım.
Senin gibi şey değiliz ki ben ne diyeyim.
Hepinize güzel, sağlıklı bir yıl diliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Yılımız
Amin.
Hastalıksız, aynen.
güzel geçer. Dertsiz, kedersiz.
Amin.
Dertsiz, kedersiz, gamsız.
Huzur içinde.
Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin.
Öyle yani. Bir de bu yıl çok çabuk geçti bence. Ben hiç anlamadım.
Bu yıl hep şeyle geçti ya.
Bütün yıllar geçiyor hızlı. Hastalıkla <laughs> geçti.
Hastalıkla, şu bu.
Aynen inşallah.
İnşallah yeni yılda güzel şeyler olur. Rabbim herkese huzur, mutluluk.
Amin, amin. Sim, Simiş diyordu ki salata da mı yapayım? Makarna salatası da mı yapsın?
Hayır, mantı falan var, bir sürü şey.
Yok ya, ne gerek var? Aa, mantı var, o var, o var.
Vallahi tavuk da pişiyor işte, dolma da yaptı Sevil.
Ne gerek var? Tavuk da pişiyor. He, gerek yok.
Kısır da var.
Kısır da var he.
Kek de var, pasta da var.
Aynen gerek yok.
Kek de var he. Bakarız yine doymazlarsa sonra erkeklere yine öyle et met kavururuz e, aç.
Yok kız, tavuk var ya, ne eti daha?
E, tavuk var da olsun. Sonra belli olmaz onların sağ sonra.
Hayırlısı var.
Öyle işte, hadi bakalım. Şimdi Beyhan'ın öbür kızı da geliyor Rümeysa.
Aynen. Nerede
He, büyük kız.
İnşallah.
Onlar da gelir birazdan.
Gelir yani.
He.
Acelemiz yok.
Zaten acelem daha saat erken ki. Öyle. <laughs> Şöyle ben yaparım geçerim arkadaş.
Kuş mu anne? Kuş mu? Anne. Anne.
Kuş kuş tavuk o.
Çakmak bende.
Hadi Berfe getirin. Evet, şöyle bu koltuk hiç bu kadar güzel olmamıştı. Maşallah maşallah. <laughs> Her renkten var. Mimi kurbanı ciğer kurçuk ne? He Mimi? Hadi sen doydun mu bile? Hızlı yedin sen.
Şükür.
Aa, hadi bakalım.
Olanı yedik şükür.
Biz de yiyeceğiz daha. Çünkü yer yok masada kızlar. Bakın maşallah. Masamız. Ondan sonra hemen bize Akif de sizin tavuğunuzu hiç ellememiş. Rümeysa bizim tavuğumuz duruyordu. <laughs> Keserim fazla.
Gel kolye sen konuş.
Ben de şuraya değil mi? Evet. <laughs> Beyhan'la e, Rümeysa yeni yıl dileklerinde bulunmuşlardı. E, sıra bizde. Söz hakkını önce Sevilciğime veriyorum. Sonra da ben katılayım.
Tüm Müslüman aleminin Mekke fethini mübarek eylesin Rabbim.
Buyurun Sevil Hanım. <laughs>
Biz yılbaşı kutlamıyoruz. Bizim hicri yılbaşımız geçti. Rabbim inşallah barış, sağlıklı, huzurlu, mutlu, nice nice böyle güzel günler geçirmeyi nasip etsin inşallah.
Ben çekmiştim. İyi çekmemişsin Rümeysa'cığım. Amin. Evet, e, ben de aynı hicri şeylerine katılıyorum. Tabii ki dünya genelinde olan e, bütün herkesin de geçirdiği bu geçiş yaptığı bu yeni yılı da herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet.
İnşallah sevgi, barış, iyilikle dolsun değil mi Sevilciğim?
Amin inşallah bacım inşallah.
Küslükler olmasın, ne bileyim kalp kırmalar olmasın, birbirine <laughs> hakaretler olmasın. Her bir, hepiniz birlikte güzel, e, güleçli bir yıl geçirin inşallah diyorum.
Kız annemi de bir buradan bir iyice öpüyorum anamı.
Böyle. Ana, evet, izler mi ana?
E, annem izliyor.
Ana ben de kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum o zaman.
Beni tanıyanların hepsini.
Ee, hepinize hayırlı yeni yıllar olsun inşallah.
Kucak dolu sevgiler, saygılar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Bu aynı mektup gibi oldu kız körü. <laughs>
Evet.
Olsun. Bu da böyle, bu da bize özel.
Ya bir de büyük, büyüklerin ellerinde küçüklerin gözleri değil mi?
He vallahi.
Vallahi çok güzel oldu. Ben de bu, bugün de ayrıca çok çok güzel mutluyuz. Berfe de yanımda, en sevdiklerim zaten.
Ben dün annemi arayacaktım da ne olduysa geri bıraktım telefonu.
E sonra ararız ya da yarın sakin.
Ben çok arayıp konuşan biri değilim ya.
Ha, az az arıyorsun.
Ana ana kusura bakma ana.
Ana şimdi ağlayacak. Ağlama Sevil kız bari.
Yok kız ne ağlaması?
<laughs>
O kadar da değil, yok yok. Çok şükür sağlıklar yerinde ya.
Anneler değerlidir evet. Ee, sağken değerini bilmek lazım.
Aha, sağlıklar yerinde elhamdülillah.
Aynen öyle. İşte bugün de bizim için daha özel bir gün çünkü sevdiklerim hep yanımda. Hani yılbaşı diye değil, zaten biz hep bir araya geldiğimiz zaten görüyorsunuz yemeklerimiz, sofra.
Aynen. Tabii ki canım.
E, akşam yemekleri falan yemeyeceğiz mi? Açlıktan öleceğiz mi? Yani değil mi? Daha saat yedi mi sekiz mi?
He, çocuk.
<laughs>
<laughs> Instagram'da çocuk diyor güzel mi?
Ölek mi açlıktan? E, tabii sevdikleriniz olunca da geceniz daha bir bambaşka e, güzel oluyor.
Aynen. Tabii.
Güzel dostlar bulursanız kesinlikle e, kaybetmeyin. Onların değerini bilin. Çünkü onların sayesinde siz de enerji oluyorsunuz, ayakta duruyorsunuz ve gülüyorsunuz, değil mi?
Vallahi ben de iyi ki gelmişim kızım ha.
Evet, aynen öyle.
Vallahi ben acayip sevindim.
Vallahi.
Sevil'le bir kalkıyoruz, e, sabah kalkıyoruz.
Allah razı olsun.
Alıp boyamıyorum kadın iş yapıyor deli gibi.
Ben yok güzel oluyor.
Güzel oluyor vallahi.
Niye ki?
Ne bileyim, bir tarafta kızlar, bir tarafta biz.
Kendi evim gibi hissettim vallahi.
E, ke, rahat etmezsen,
Allah razı olsun öyle hissettirdiler yani.
rahat etmezsen sen de yerinden kalkamazsın.
Gerçekten de. Yok vallahi kalamam.
Misafir şey gibi oturursun.
Zaten ben biliyorum. <laughs> Biraz ağır kanlıyım.
Eyvallah.
Vallahi.
Neyse sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Ben videomu kapatacağım çünkü güzel dostlarımla güzel zaman geçirmek istiyorum. Her zaman her, her şekilde bu şekilde bir arada olmayabiliyor. Sevil uzak.
İnşallah canlı yayına da geçeriz.
İnşallah Sevil de illa canlı yayına hiçbir fırsat vermiyorlar çocuklar, kızlar canlı yayına da.
He vallahi.
Bakalım nasip fırsat.
Şimdi kızlar götürürse çekeriz ya.
Ne bir bakalım.
He.
Hadi bakalım, size Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda da görüşürüz. Yani yeni yılda görüşeceğiz. Hadi bakalım, bay bay.
Rabbime emanetsiniz inşallah.
Berke bay bay de.
Bay bay.
<laughs> Bu arada kameranın arkasında Beyhan var. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz kızlar.
Hadi bakalım.